Başlamadan önce yüzünün temiz ve makyajsız olduğundan emin ol. Spatula yardımıyla kil maskesini tüm yüzüne yay. Boynun altından başlayarak maskeyi ince bir tabaka halinde yukarı doğru hareketlerle yüzüne uygula. Göz, ağız ve kaş bölgelerinden kaçın. En iyi sonucu almak için temassız manyetik peeling maskemize özel olarak geliştirilmiş Geske Kil Maskesini kullanmanı öneririz. Geske Kil Maskesi, manyetik hücre stimülasyonunu etkinleştiren manyetik parçacıklar içerir. Bu sayede temassız, arındırıcı peeling teknolojisini kullanarak etrafı kirletmeden maskeyi temizleyebilir ve cildine sağlıklı, gençleşmiş bir görünüm verirken daha yumuşak ve ciddi oranda nemlenmiş bir cilt elde etmek için nemi hapsedebilirsin. Kil maskesini üç ila beş dakika beklet. Güç düğmesini iki saniye basılı tutarak cihazı aç. Smart Sonic titreşim yoğunlukları arasında geçiş yapmak ve istediğin ayarı seçmek için güç düğmesine bas. Maskeyi temizlemek için cihazı cildin yaklaşık bir santimetre üstünde tutup gezdirerek temassız arındırıcı peeling teknolojisini kullan. Boynun altından başla ve cihazı yukarıya doğru hareket ettir. Maskeyi cihazla doğrudan temizleyebilir veya cihazı kağıt havluyla sararak uygulama yapabilirsin. Cihazın ucunu doğrudan kullanırken maskeyi biraz temizledikten sonra etkili bir şekilde temizlemeye devam etmek için cihazın ucunu bir kağıt havluyla sil. Bunu düzenli aralıklarla yap. Maske temizlendikten sonra güç düğmesini üç saniye basılı tutarak Smart Sonic titreşim teknolojisini kapat.